Günaydın. İçerisi var ya full toz toprak. Gece şuraya bak ya. Ya benim havlu uçmuş. Şurası açık ya. Oradan sürekli böyle bir toz toprak şeyi. Gram uyuyamadım. Leş gibi. Leş. Neyse ki manzaramız güzel. Ama yağmur da çiseliyor. Hadi geçmiş olsun. Evet, normalde pes edenler veya günübirlik gelenler buradan gemiyle dönüyor yirmi beş dolar karşılığında. Ben de bu sabah düşünüyordum. Gün en kötü gün. Dün gece gram uyuyamadım. Toz, toprak, rüzgar, şu yerdeki kumlar çadıra giriyor. Ağzım, gözüm, sabah bir uyandım burnumun içinden siyah toprak çıkıyor. <clears throat> Gözümün çapağı siyah yani, o kadar diyeyim. Gözümün içi falan full kara toprak. Ağzım, burnum, balgam atıyorum, siyah şey çıkıyor. <clears throat> Dizim çok kötü. Sağ dizim. Sol kötüydü, şimdi sağa geçti. Sol toparladı. Bir sağ bir sol gidiyoruz. Ayaklar aynı. Sıvı akıp duruyor şu ön parmaklar. Çorapların ucu sırılsıklam. Tek iyi olan şey çanta hafifledi. Onun dışında her şey kötü. Ya bu kadar eziyet eden yoktur kendine ya. Sakat kalacağım anasını satayım. Neyse devam. Evet, yeni dostuma merhaba deyin. <laughs> Tam benlik. Kol desteği de var. Üç buçuk saat bugün. Yorucu. Dönüp dönüp gemiye baktım. Ama yapamadım, pes edemedim. Hala insanlar bekliyor orada. Olmadı.
O yüzden devam. Evet, W rotasına girmiş olduk. Bu da tabii kolay değil ama ne yazık ki tek bacağımız elimizde. Dün naralar atıyordun en güçlü benim diyor. <laughs> Yok, çubuk gereksizmiş. Yok on saatlik yolu, on iki saatlik yolu altı, beş buçuk altı saatte tamamlamış. Bilmem ne bilmem ne. Şimdi yürüyemiyorum. Çok kötü bir duygu. En iyiyken en kötü olmak. Topuklarım da ağrıyor ya. Topuk, ön parmak, diz. Bir çubuk daha mı bulsam acaba? Şu dağların arasına gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bak yine buzul. Güzel. İyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz. Aynen. Şu içeri doğru gidiyoruz. Skötberg Gölüymüş manzarası. Güzel. Yine başlıyor bizim rüzgar. <clears throat> Hadi bakalım. Ben öylesine oturdum. Herkes geldi su doldurmaya başladı. Umarım zehirlenmezsiniz. Az akıyor yani buradan. <laughs> Ben doldurmadım bu arada. Evet, mekan bura. Aradan ilerliyorsun. Britannico manzarası. Evet, bizim macera sağdan. Devam. Bu gece Cuernos'ta kalacağız. altı buçuk kilometre varmış. Son bir buçuk iki saat. Vay be, köprüyü tutsun diye halatları taş yığınına bağlamışlar. Güzel.
Girdik o araya. Şurada bak buzullar var, onlar ünlü. Gözükecek zaten ileride. Evet, şurada bir yer var. Sanırım orası İtalyan kampı. İşte bir sonraki Fransız kampı. O şu tarafta kalıyor. İşte bir sonraki benim gideceğim Cuernos. Yukarıda Fransız manzara noktası var. İtalyan manzara noktası var. İşte İngiliz var. En tepedeki İngiliz. Ee, manzara şu. Şuradaki karlı ortam. E biz buzulların kralını gölde gördüğümüz için ve itiraf etmek gerekirse ayaklarımın durumu çok kötü olduğu için <clears throat> sanırım es geçeceğim. Bir saatlik bir rotayı git gel. Aslında çantasız çantaları aşağıda bırakıp gidip geliyorlar ama ee, bugün böyle olsun. Yarın duruma göre bakarız. Yine buna benzer bir şey var. O, onu yaparız belki. Böyle. Direkt kamp yerine gideyim ben bugün. Hadi orada görüşürüz. Üf. Şu ihtişama bak. Ah. Bunlar da Britannico manzaramız. Burada bir yerde manzara noktası vardı sanırım bura. Bundan daha iyi zaten göremeyiz. Bu şekilde. Bugünkü manzaramız bu. Güzel manzara. Çubuklarımla al beni. Yani normalde olay şu, burası biraz yağmurlu. İnsanlar çantalarını şu gördüğünüz kulübenin oraya bırakıyor. Sonra çantasız bir şekilde yukarı çıkıp geri iniyorlar. Manzara için. Ah, böyle bir ah, etkinlik var. Ee, işte gidip geliyorlar, orada kalıyorlar veya devam eden ediyor. Böyle bir durum. Acayip tuvaletim geldi. Ah. Neyse gidelim. Hmm, burası Mirador için. Ama kamp yeri de var. Herkes oraya gidiyor.
Bu Britannico manzarası için. Dediğim gibi insanlar gidiyor, çantasını bırakıyor. Yukarı çıkıyor, geri geliyor. Olay bu. Demek ki yeterli zaman var yani, yapsak yaparız olan. Abimiz güldü, heyecanlandı, onunla konuşuyorum sana. Ona. Bu şekilde. Şu en arkadaki tur rehberleri oluyor. Genelde böyle turlar satılıyor. Telsizlerle falan gidip geliyorlar. En önde bir tane, en arkada bir tane. Yavaş, en hızlı. Araya alıp götürüyorlar. Durunca ayağım var ya. Of, of. Ah. Neyse ben şu sağdan, Frances'ten sonraki benim. Ya burası İtalyan kampıydı, pardon. Britannico öncesi İtalyan. Frances, Frances'ten sonra benimki Cuernos. O ne lan? Yarmışlar. Güzel. Güzel manzara. Çubuklu. Göl. Ant Dağları. Ve buzullar. Ananı yüzüme ne çarptı lan? Biri tokatladı beni. Bak en tepede kar nasıl birikmiş görüyorsun değil mi? O bildiğin çığ. Çok ilginç. Burası karlı, burası kar. Bu kadar aynı gibi duruyor da bu bu kadar yüksek değil herhalde. Ya. Yakınız diye o kadar yüksek. Bu şekilde. Devam. Evet. Aa, çöp yasakmış. Bak küçük bir kamp burası. Frances kampı. Az kaldı. Cuernos'a gidiyoruz. İki buçuk üç kilometre daha. Vay be. Gölün rengi süper. Şey diyorlar buranın adına. En mavi olan gri. En mavimsi gri. Adı gri buzulları ya şu içeridekilerin. Bu da mavisinden dolayı en mavi gri. Adı takmışlar. Güzel manzara.
Bugün en sıcak gün ya. Esiyor da aradı, şimdi hiç sıfır. Plaja geldik la bildiğin. Yüzülüyor mu acaba? Ah. Oy. Su da güzel ha. Ulan ne yüzülür. <laughs> Vallahi yüzülür. Olimpos, Olimpos mübarek. Güzelmiş. Ama buz gibidir su var ya. Neyse devam. Son yirmi beş dakika kaldı. Öyle. Bugün de bitti sayılır. Bunlar da işte özel olan iki kule mi ne diyorlardı? Torres kuleler. Torres del Paine'nin adı buralardan geliyor yani. Şunlar da buzul. Son on beş dakika gözüküyor sahilde bir yer. Göl kenarı. Yine esmez umarım dünkü gibi. Dün mahvolduk çünkü. Evet, günler sonra Vertige değil. Ee, Los Torres miydi? Diğer e, şirketin çadırlarının, yani kamp yerinin olduğu yere geldik. Bu şirket pahalı işte. Bunların çadırları lüks. Kamp yerlerini pahalıdan veriyor. Yani burası için en ucuz şeyi ödedim, elli altı dolardı düşün yani. O yüzden sıkıntı. Bir de yer bulamıyorsun. Ivır zıvır. Böyle gidiyoruz. <clears throat> O adamlar ama yüksekte yatıyor. Manzaramız güzel. Kız gösterdi. Şu tahta üzerine kuruyormuşsun. Şükürler olsun. <laughs> İki tane kaya var burada. O ne için bilmiyorum ama her yerde var. Çadır uçmasın diye herhalde. Neyse kuralım. Güzel manzaramız falan. Wi-Fi de olur. Yakınız. Her şey yolunda, uzağa vermedi. Şurada tuvalet. Güzel. Bugün çok rüzgarlı olmaz ya. Şu ağacın dibi falan iyi olur. Sevindim. Hadi kuralım çadır. Dur artık. Lan ne var altında ama?
Hı. Evet, çadırımızı kuruyoruz. Nerede kalmıştık? Bugün tahta olması çok iyi. Dün mahvolduk ya. Çadır yırtıldı. Uçtu, bir şeyler oldu. Böyle çok kötüydü ya dün gece. Gece uyanıp böyle o çıkan çivileri falan çakıyordum ya. Onu hatırlıyorum. Çok kötü bir geceydi. Çadırın şu fermuar tarafını tamir etmem lazım. Yoksa yalan olduk. Yalan olacağız. Oh be. Temizlendi hiç. Şunu atarız. Benim çoraplarım mı geldi o sinekler ya? Ha, yağmur mu yağıyor? Çadırcım uçma. Şimdi güzel çadır. Çantayı mantayı hepsini içine atayım ki dış tenteyi de orada düzelteyim. Şimdilik içinde ağırlık olsun. Bir tuvalete gideyim geleyim. Çadırın fermuarını halledelim. Ondan sonra yatış. Duşmuş.
İyi, çadırı da tamir ettim. Şu sağ tarafı aldım, oraya hiç dokunmayacağım. Şuradan atıyor ya, alttan üstten atıyor da demir de ayarı bozulmuş. Tam kapanmıyordu. Isırdım, deldim, ben bir şeyler yaptım, kapandı. Burayı kullanacağım. Ne, çadırı kurtardık. Başka ekipmanlarla alakalı çantanın yağmurluğunu deldim. O biraz şey olabilir. Bir de adamın bardağını kırdım. Onların parasını veririm, söylerim zaten. Bunu hallettim, bu çadırı söylemem. Zaten büyük, benden önce de olmuş. Yeri belliydi yani, açmışlar falan oraları. Aşağıdan yukarıdan yapmışlar. Neyse, sorun yok. Bu gece buradayız. Yerimiz güzel. Memnun oldum ben. Sevdim burayı ya. Hoş. Hadi bay. Hava o kadar güzel ki. Oturdum böyle donla yemek yiyorum. Manzaram da müthiş. Arkası dağ. Burası göl. Oh. Şu ortamın güzelliği. Çok iyi değil mi? Gün batımı. Bu arada on bir gibi falan batıyor. E, saat şu an dokuz. Yani akşam dokuzda güneş burada. Çok güzel. Burayı çok beğendim. Bir güneş vuruyor, tişörtlesin, işte şortlasın, soğuk değil. Böyle yıkadım işte, kuruttum. Baya hoş geçti. Ya en güzel kamp yeri bura bence. Bir de tahtadan böyle, yok uçacaksın mı ne olacaksın. Kimsenin umurunda değilsin. İnternet çekiyor buradan. Tabii satın alınca. Manzara güzel, yağmur yok, hava iyi. Daha ne olsun. yedi yirmi dört sıcak su. Yemeğimi yedim, tokum. Dizlerim şiş sadece. İşte ağrıyor. Parmaklar hobbit parmağı zaten. Şuraya. Şu parmak zaten ölmüş anasını satayım. Diğer ayak da aynı. O diğer ayağın şu alt tarafı çok kötü ya. Böyle bir parçalanma yok yani.
Şöyle buradan hava giriyor şuraya kadar. Çok kötü. Böyle. Yatalım, yarın dizlerimin durumuna göre ilerleyeceğim. Ama iyice bir yatıp dinlenesim var. Normalde sekiz saatti. Hedefim oydu. Ama zor gibi bu ayaklarla. Gitmiyor çünkü, yani yapacak bir şey yok. Gitmiyor. Gitse götürürüm. Şişmiş zaten parmağım arası. Tırnaklarım da düşecek bu arada. Bak şöyle moraran oluyor. Moraranlar düşüyor. Dokununca zaten hissetmiyorsun. Acıyor böyle. Bu kesin gidecek bu tırnak. Bu da gidebilir. Bu durur. Bunlar durur. Şu kesin gidiyor. Bu durur, durur, durur. Burada giden yok. İyi, iki tırnağım gidiyor net. Şu niye şişmiş bu kadar ya? Çürümüş anasını satayım. <coughs> Ayakkabının azizliği. Ayakkabı da bu. Yani niye bilmiyorum. Ben mi hata yaptım? Ben mi yanlış bir şey yaptım? Kin diye bir marka duymadım da ama. Böyle bir ayakkabı. Neyse. Hadi iyi geceler, yarın görüşürüz.